Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Gurcan. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yine koyun gidiyoruz. Baya baya bir video atmamaya başladım ben nedense. Harman geldi. Biçerler daha bizim köy yeni geldi. Çekiyorum da atamıyorum. Biçerler bizim köy daha yeni geldi. Buğdayımızı, arpamızı ayarladık. iki ton arpa, beş yüz altı yüz kilo buğday, daha buğday var. Ondan sonra maşallah maşallah üç dört çuval nohut samanı, ay nohut, üç dört çuval nohut, on yedi on sekiz çuval nohut samanı. Nohutun samanı pek çıkmaz biliyorsunuz. Bilmiyorum, biliyorsunuz. yetmiş seksen çuval pres samanı aldık, buğday samanı. Bedeni gibi ya. Ben yeni lamba aldık. Öte videoda bahsettiydim, bunlar iyi oluyor diye. Bakın bunlardan aldık. Fiyatı yüz yirmi. yüz yirmiye bundan aldık. Görün. Bu bizim geçen seneden kal geçen senede iki bin yirmi birde aldık. iki bin yok iki bin yirmide aldık arkadaşlar bunu. iki bin yirmi iki yirmi bu aylarda aldık bunu da. Benim bunu da biz aldık. Bunun hurası çıktı. Huranın ayarları bozuldu. Bozdular bunu. Bir gün tarlaya götürdüler, bunu bozdular. Ulan flek. Hep bozdular getirdiler bu. Öte maviyi de bozup getirdiler. Ta, bunu da tarlaya yollamayacağım. Tarlaya götürdüklerini bozuyor. Dedem orada koyunun başında. Yakınlaştır. Bakın şurada. Eşi yanımda.
Benim köpek var ya Boncuk. Onu azarladım hindi. Onu dövdüm acı. Buraya oturmuş koyun orada. Ya gitmiyorsun diye vur vur. Bir değneğe vurdum. Zaten kendi biz gidip hani varın dedim. Çayım kaynıyor. Ben de sucuk mucuk hepsini kattım yine. Şu yeni elektriğim bozulmaz. Adam düşürmediğim sürece dedi. Hem dayanır dedi hem iyi dedi. Çiftliği, bu da çiftliğiydi, bozdular tabii. Bunu adam ipsizini veriyordu, gittim ipliği aldım. Boncuk aldım bugün beş altı tane. Bayağı da çan alıyorum. Aldım. üç dört tane de beş numaram oldu. Zaten iki taneydim. Bir tane bir, bir, bir aldım, bir bir aldım, bir bir aldım. Şimdi üç tane. Yarım takım yaptım oraya. Bir takım on iki tane. Yarım takım yaparım. Su kaynadı benim. altı tane yeter bu koyuna. Zaten az daha koyun alıversiniz. Arkadaşlar, hadi yorumları yazın bakalım. Ha, hangi, hangi marka çan kullanıyorsunuz? Ben Dixon'la güven var bende. Biraz güven. Güvenim yok. Ne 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 Dirmil çanı güven. Ama bende yok. Ver. Evvel dedemin kırk taneydi dirmil çanı. Özel dirmil dövme. on beş kadar da dirmil. kırk tane dirmil takası. on beş kadar da dirmil takazını büyüklerde. İşte. Neyse arkadaşlar, ben hızlandırılmıştı, beni bir çek.
Arkadaşlar şimdi çayımızı demledik. Yemeğimizi yiyeceğiz, çayımızı içeceğiz. Bunları hızlandırılmış şekilde bir daha gör.
Arkadaşlar ekmeğimizi yedik, çayımızı içtik. Hızlı çekimde ses yok. Ben on diye ses olmuyor hızlı çekimlerde. Şimdi eşeğimi sardım, eşeğimi binip dedemin yanına gidiyorum. Ha? Arkadaşlar şimdi de gorunga yatağına geldik. Güneşin güzelliğine bak ya.
Korunga yatağına geldik. Ağırdan akşam oluyor. Eşeğin ayağını bağladım. Kaçmasın diye. Boy, boy zincirinden ayağını bağladım. Hızlı gidemesin diye. Lan bizim eşeğin ayağını boş ver. Arkadaş bu ağzından zikke çaksan yine yoracak anasını satayım ya. Onu bak ona. Lan iki kere bağladım ya. İki üç yerinden bağladım eşek. Eşek siirt ki siirt gitti. Bak dedemin yanına gidecek. Oradan ekine girecek. Ya bu eşek gibi var mı ya? Dede! Eşek geliba enden tut. Uçuba ya. Dedem eşek oldu. Arkadaşlar şimdi dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Bu kuzenimin Adil'i. Adil yazıyor. Bismillah. O tabii koparttığı için onun boncuğu az. Bu da benim. Mehmet yazıyor. Bunu bu hafta değil, geçen hafta, onda geçen hafta Perşembe günü ayın bir tamam biri miydi ikisi miydi kaçıydı bilmiyorum. Geçen hafta Perşembe günü. İşte adam karşımıza çıktı. Ne haber gençler dedi. Biz iyilik dedik. Mal pazarına gidiyoruz dedik. Elimizde çan dedik. Çan vardı. Boncuklar vardı. Gençlik dedi bize. Ben başta tek bana diyor zannettim. Adil'e diyormuş. Ondan sonra böl böl dedi. Tanesi yirmi lira dedi. İsminizi yazıyorsun dedi. Senin adın ne delikanlı dedi bana. Ben benim adım Mehmet dedim. Aynı şey. Benim adım Mehmet. Mehmet yazman dedim. Mehmet yazın dedim. Mehmet yazma. Hemen yazdı beni sormadan. Seninki ne delikanlı dedi. O da Adil dayı dedi. Yazdı. Mehmet Adil yazdı. İki bileklik. İkisi otuz lira dedi size dedi. Tanesi on beş dedi. Çat çut. Bir adam bizim alacağımızı nereden biliyor? Verdi gari. on beş on beş verdik. İki dakikada neye uğradığımızı saçırdık. Bu Adil'in.
Kopardı. Bir hafta içinde. İşte. Adil dedi. O bayağıdır takmıyor. Bu kolunu da bol geliyor. Bunu gayet benim gayedikli bir usta arkadaşım var. Böyle dedi, kaynar suya bandır çıkar bandır çıkar dedi, yazısından tuttu dedi. Daralıyor dedi. Ben de Adil dedim. Ben sen tak dedim. Taktım bakalım. Ben kendiminkini tesbih olarak kullanıyorum. Tesbih kaybettim geçen gün kahvede. Ne şişti böyle. Bundan da böyle bir yapısı. Arkadaşlar neyse bugünlük videomuzun da sonuna geldik. Güle güle, hoşça kalın, dostça kalın. Biz az daha baya bir daha yayar. Eve doğru gideriz. Ha? Daha sen geldin geleli yat. İşte. Hadi bakalım görüşürüz. Arkadaşlar videoyu kapattım da. Şimdi ben size bu yeni aldığımız elektriğin ışığını göstermek istiyorum. Bakın bu telefonun flaşı. Bu da yeni aldığımız elektriğin küçük modu. Bakın şöyle. Bu da büyük modu. Bir de şimdi size telefonun flaşı olmadan. Bakın arkadaşlar şimdi telefonun flaşı açık değil. Bir de deminkini görüyorsunuz. Şimdi benimkini açıyorum. Elektriğimi. Bakın. Bu orta mod. Yine bu da iyi. Bu da büyük mod. Bakın şöyle karşılar falan hep.